Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı abdesttir.
Namazınızı kılın, zekatınızı verin, rükû edenlerle birlikte sizler de rükû edin.
Onlar Rablerine namaz kılarak ve kıyama durarak gecelerler.
Rabbim beni namazında sürekli kıl, soyumdan olanları da. Rabbimiz duamı kabul buyur.
Arınan ve Rabbinin adını anıp namaz kılanlar mutlaka kurtuluşa erecektir.
Namaz müminin miracıdır.
Namaz dinin direğidir.
Sabrederek ve namaz kılarak yardım dileyin. Şüphesiz namaz Allah'a derin saygı duyanlardan başkasına ağır gelir.
Onlar ki namazlarında derin saygı içindedir.
Onlar ki namazlarını kılmaya devam ederler.
O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes.